Saniyede 24 kareden merhaba. Yönetmen Sineması serisinin 3. bölümüyle karşınızdayım. Daha önce Stanley Kubrick ve Akira Kurosawa sinemalarına göz atmış, Stanley Kubrick ve Akira Kurosawa filmlerini konuşmuştuk. Bugün Yönetmen Sineması serisinin 3. bölümündeyiz ve konuğumuz Quentin Tarantino. Quentin Tarantino sinemasıyla karşınızdayım.
Sure that's him?
Yeah.
Positive?
I don't know.
You don't know if you're positive?
I don't know what positive means.
It means you're sure.
Yes.
Yes, what?
Yes, I'm sure that's Ellis Brittle.
Quentin Tarantino 1963 doğumlu. Herhangi bir şekilde sinema eğitimi almamış. VCD dükkanında çalışarak, evde film izleyerek ve sinemaya giderek sinema tutkusunu beslemiş, yönetmenlik tutkusunu beslemiş ve yönetmen olmuş. Sadece yönetmen de değil, sinemanın her zerresinde kendine bir pay bulmuş özel bir yönetmen. Oldukça kısa bir süre içerisinde dikkat çekmiş ve bu çekmiş olduğu dikkat sonrasında da yeni filmleriyle her zaman Quentin Tarantino isminin sinema dünyasında tazeliğini korumuş bir yönetmen. 1992 yılında Rezervuar Köpekleriyle yönetmenlik koltuğuna oturduktan sonra da günümüze gelene kadar günümüzde de yine en çok konuşulan yönetmenlerden bir tanesi. Elbette Quentin Tarantino'nun bu kadar konuşulmasının, bu kadar sevilmesinin ve filmlerinin bu kadar ilgiye mazhar olmasının çeşitli nedenleri var. Bu nedenlerden bir tanesi de herhalde Quentin Tarantino'nun kimseye benzemeyen tarzı ve bu tarzını her filminde de göstermesi. Quentin Tarantino tarzı deyince aklımıza mizah, şiddet, abartı ve sıra dışı diyaloglar geliyor. Siz de Quentin Tarantino sinemasına birazcık aşinaysanız, bir filmini izlemişseniz en azından bu söylediğim mizah, şiddet, abartı ve sıra dışı diyalogların o filmde bolca yer aldığını görürsünüz. Quentin Tarantino filmografisinde dört unsur sürekli öne çıkıyor. Quentin Tarantino sinemaya aşık. Quentin Tarantino sadece sinemaya aşık değil, aynı zamanda filmlerine de aşık bir yönetmen ve filmleri onun için çok özel.
Hatta bir röportajında aynen şu kelimeleri kullanmıştı. Filmler benim dinimdir. Ne mutlu bana ki havuzumu ödeyebilmek için çekmiyorum filmlerimi. Ben bir film çektiğimde o benim her şeyim olur. Hatta o film için ölürüm demiştir. Ve burada da aslında hem sinemaya olan tutkusunu hem de filmlerine olan tutkusunu bir kez daha gözler önüne sermiştir. Şimdi bu girişi yaptıktan sonra Quentin Tarantino filmografisine bir girelim ve filmlerini konuşalım istiyorum. Ancak bu filmlerine girmeden önce kanalıma abone olursanız, bildirim zili sesini açarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Bu seriye ve kanalıma da destek olmuş olursunuz. Beni de motive edersiniz. Şimdiden hepinize vereceğiniz destek için teşekkür ediyorum ve Quentin Tarantino filmografisine, filmlerine geçiyorum.
Nobody wants this. We're supposed to be fucking professionals.
Şimdi Quentin Tarantino deyince 4 tane unsurdan bahsetmiştik. Mizah, şiddet, abartı ve sıra dışı diyaloglar. Quentin Tarantino bu işte 4 unsuru bütün filmlerinde kullanıyor. Bunun yanında da yine Quentin Tarantino'nun en önem verdiği şeylerden bir tanesi film müzikleri. Her seferinde o filmle özdeşleşecek, o filmle bağdaşacak ve filmle bağ kurmamızı sağlayacak müzikleri de filmin içerisine yerleştiriyor. Bu konuda da son derece başarılı, son derece mahir bir yönetmen. Gelelim Quentin Tarantino sinemasının ilk filmine. Tarantino'nun ilk filmi 1992 yılı yapımı Rezervuar Köpekleri. Bir soygun ve bu soygun sonrasında gerçekleşen tartışmaların ve entrikaların geldiği noktayı anlattığı film çok tartışılmıştı. Tarantino ortaya kendi tarzını çok net bir şekilde koymuştu ve bu tarz sinema severleri de adeta şok etmişti. Elbette bu şok etme dediğimiz bir hayranlık ifadesiydi ve Rezervuar Köpekleri çok büyük yankı uyandırmıştı. Biraz önce bahsettiğim bütün unsurların bol bol döküldüğü film sinema severler tarafından da çok beğenilmişti. Rezervuar Köpekleri benim de çok sevdiğim filmlerden bir tanesidir. 1992 yılındaki Rezervuar Köpekleri ile sinema dünyasında adını duyuran Tarantino 1994 yılında çıtayı daha da yukarı taşımayı başarmıştır. 1994 yılında Pulp Fiction ucuz roman filmi sinemalardadır. Yönetmenlik koltuğunda Quentin Tarantino vardır ve film Rezervuar Köpekleri'nin de üstüne çıkmıştır. Başrollerinde Uma Thurman, John Travolta, Bruce Willis'in olduğu, parçalı hikayelerin bir araya gelerek nihai bir sona ulaştığı, Quentin Tarantino sinemasının bütün unsurlarının yine ortaya çıktığı ki şiddetin, mizahın, abartının, sıra dışı diyalogların, bunun yanında müziklerin filmi yeterince beslediği, Pulp Fiction çok beğenilmişti. Hatta 1994 yılında Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye ödülünü almıştı. Pulp Fiction çok beğenildi, çok sevildi ve üzerinden yıllar geçmiş olmasına rağmen hala çok büyük bir hayran kitlesi var. Dolayısıyla Quentin Tarantino sinemasının zirvelerinden bir tanesi Pulp Fiction'dır desek yerinde bir şey söylemiş oluruz diye düşünüyorum.
What? Say what again? Say what again? I dare you. I double dare you, motherfucker. Say what one more goddamn time.
Üçüncü filmine geliyoruz. Üçüncü filmi 1997 yılı yapımı Jackie Brown. Aslında Quentin Tarantino sineması dediğimiz onun tarzının, özgünlüğünün, yine bütün unsurlarının içerisinde olduğu ancak diğer filmlerine oranla daha az değer görmüş filmlerden, daha az beğenilmiş filmlerden bir tanesi Jackie Brown. Aslına bakacak olursanız ben de Quentin Tarantino'nun bütün filmlerini izlemiş biri olarak en az sevdiğim Quentin Tarantino filmidir diyebilirim Jackie Brown için. Jackie Brown'dan sonra uzun yıllar bir sessizlik görüyoruz ama sonra anlıyoruz ki aslında bu sessizlik çok büyük ve çok önemli bir proje içinmiş ve 2003 yılına geliyoruz. 2003 yılında Kill Bill ile karşımızda Tarantino. Aslında Kill Bill tek bir film ancak uzun süresi nedeniyle sinemalarda iki bölüm halinde gösterilmiş. Kill Bill Volume 1 ve Kill Bill Volume 2 olmak üzere, ancak hem Tarantino hem de biz hem de bütün sinema dünyası Kill Bill'i tek bir film olarak kabul ediyor. Aslında çok bilinen bir intikam hikayesi izliyoruz. Tarantino bu intikam hikayesini o kadar iyi besliyor, o kadar iyi süslüyor ve o kadar iyi anlatıyor ki ve bunu yaparken de yine şiddetin, yine mizahın, yine abartının, yine sıra dışı diyalogların o kadar çok kullanıyor ki ortaya gerçekten sinema dünyasının şahanelerinden bir tanesi çıkıyor. Benim de şahsen en çok sevdiğim film Kill Bill olsa gerek. Tabii hep aynı tarzı kullandığını söylüyoruz ama bu aynı tarzı kullanırken de filme göre, döneme göre bazı değişiklikler, bazı yenilikler yapmaktan da geri durmuyor Tarantino. Aynı zamanda yine Tarantino'nun karakterler yaratma becerisini de burada tekrardan görmüş oluyoruz. Quentin Tarantino sadece başrollerin olayı sürüklediği bir tarzdan ziyade her karakterin de değerli olduğu ve her karakterin de kendine göre bir özelliği olan filmler yapmayı çok iyi beceriyor. Yine Kill Bill'de de birden fazla yan karakter görüyoruz ve bu birden fazla yan karakterin hepsinin de çok değerli parçalar olduğunu görüyoruz. Yine Kill Bill benim en çok sevdiğim Quentin Tarantino filmidir. O yüzden biraz Kill Bill ile ilgili fazla konuşmak istiyorum.
Replikleriyle de çok dikkat çeken filmlerden bir tanesidir. İntikam alan gelinimiz, intikam alan karakterimizin çok güzel bir repliği var. Ben bayılırım bu repliğe. Bu repliği bir kez de size söylemek istiyorum. Şöyle diyor: bende eksik olan merhamet, acıma duygusu ve bağışlayıcılık. Akıl değil. Karakterlerden bahsetmiştik. Yine Kill Bill'de bir sürü yan karakter var ama bu yan karakterlerin galiba en çok sevdiğimi Hattori Hanzo olsa gerek. Hattori Hanzo benim Tarantino filmlerinde bütün karakterlere baktığımızda en sevdiğim karakter Hattori Hanzo. Eminim ki Kill Bill'i izleyip Kill Bill'i sevenlerin hepsinin bir favori karakteri vardır. Hatta Tarantino filmlerinden kendilerine özel karakterler de bulmuşlardır. Hattori Hanzo'nun meşhur sahnesinde meşhur bir repliği var. Ben bu repliği okumayı çok seviyorum. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Hattori Hanzo intikam alacak olan geline o özel kılıcı yaptığında şu sözleri söylüyor. Tanrı'ya 28 yıl önce bir daha yapmayacağıma yemin ettiğim şeyi yaptım. İnsanları öldüren bir şey yarattım ve bunda başarılı oldum. Bunu yaptım çünkü felsefi olarak amacını anlıyorum. Sana kendini beğenmişlik yapmadan bunun en iyi kılıcım olduğunu söyleyebilirim. Yolculuğunda Tanrı'yla karşılaşırsan bununla Tanrı'yı bile kesersin. Kill Bill'in etkisi çok uzun sürdü, hala da sürüyor. Ve Kill Bill'den sonra geliyoruz 2007 yılına. 2007 yılında bu sefer Tarantino biraz farklı bir proje yapıyor. Farklı bir projede yer alıyor. Yönetmen arkadaşı Robert Rodriguez ile ortak bir Grindhouse projesi geliştiriyor. Grindhouse ne demek? Aslında Amerika'da bulunan bir sinema türü. Hani 3 film birden diyebileceğimiz ama bizim anladığımız 3 film birden türünden değil, işte peş peşe böyle düşük bütçeli aksiyon filmlerinin, sonra dövüş karate filmlerinin ve sonra da pornografik filmlerin peş peşe yayınlandığı sinemalara Grindhouse deniliyor ve aslında Tarantino da bu tür sinemalara çok ilgi duyuyor. Bir nevi bu tarz sinemalara, bu tarz sinema emekçilerine bir saygı duruşunda bulunmak için bu projeye giriyor Robert Rodriguez'le beraber ve Tarantino Ölüm Geçirmez adlı, Rodriguez'de Terör Gezegeni adlı iki tane sıra dışı aksiyon film yapıyorlar. Ölüm Geçirmez'e baktığımızda yine biraz önce bahsettiğimiz ki başrolde Kurt Russell var. Tarantino sinemasının bütün unsurlarını bu kez görüyoruz ama bu film bir Grindhouse tarzı olduğu için birazcık daha farklı bir hikaye ve senaryoyla karşılaşıyoruz açıkçası. 2007'den sonra geliyoruz bu sefer 2008 yılına. 2008 yılında Tarantino bu kez bir İkinci Dünya Savaşı hikayesiyle karşımızda, Soysuzlar Çetesi. Naziler var, Nazileri avlayan bir çete var, Nazileri avlayan bir grup var. Nazilerden kaçan Fransız bir kız var ve Hitler var. Bu İkinci Dünya Savaşı parodisinde yine Tarantino gerçekten izleyenleri oldukça eğlendiriyor, oldukça kana doyuruyor ve yine özel karakterler yaratıyor. Bu özel karakterlerden bir tanesi de Albay Hans Landa rolündeki Christopher Waltz. Mükemmel bir oyuncunun tanınırlığına, tanınmasına neden oluyor aynı zamanda Quentin Tarantino ve bir de farklı bir şey yapıyor bu sefer. Tarihi bükebiliyor. Tarihi olduğundan farklı gösterebiliyor ve tarihi olduğundan farklı gösterirken de bunu çok rahatlıkla yapabiliyor. Yine Soysuzlar Çetesi yayınlandıktan sonra verdiği bir röportajda Quentin Tarantino kendi sinemasıyla ve biraz önce bahsettiğim bu karakter yaratımı ile ilgili çok değerli şeyler söylüyor. Bunlardan benim en çok dikkatimi çeken ve bu karakter yaratımıyla alakalı olan kısmını sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle diyor Quentin Tarantino: "Benim için ilk etapta önemli olan aktör değil, karakterin kendisidir. Ve karakterin aktöre uygun olması gerekir. İster yıldız olsun, isterse pek tanınmamış bir oyuncu. Uygun olduğunda ortaya özel bir şey çıkar" diyor. Soysuzlar Çetesi de çok beğenildi. O da uzun süre konuşuldu. Hala izleniyor, hala konuşuluyor. Geliyoruz 2012 yılına. 2012 yılında 1960'lı yıllarda daha önce yapılmış olan Django Zincirsiz filminin yeniden yapımını yapıyor ama çok daha özgün haliyle hem tarzında hem de hikayesinde değişiklik yaparak. Başrolde Jamie Foxx var ve Amerika'nın o karanlık ve kötü ırkçılık ve kölelik geçmişine gerçekten bir hançer saplıyor. Ve kölelik ve ırkçılığı yapanlarla da gerçekten dalga geçiyor açıkçası. Yine bu filmde Leonardo DiCaprio da var, Christopher Waltz da var. Yine bütün Tarantino sinemasının bütün unsurları burada da karşımıza çıkıyor. 2012 yılından sonra 4 yıllık bir ara var ve 2016 yılında bu sefer The Hateful Eight, Öfke Dolu filmiyle yine karşımıza çıkıyor. Yine bir Amerikan hikayesi, Amerikan Western hikayesi diyebiliriz.
Kanundan yana olan adamlar var, kanun kaçakları var, haydutlar var. Bunlar bir kış günü bir barın ortasında toplanmak zorunda kalırlar ve hesaplaşma başlar. Bu hesaplaşmada da yine her zaman söylediğim gibi abartı vardır, mizah vardır, şiddet vardır ve sıra dışı diyaloglar vardır. The Hateful Eight, Nefret Dolu da yine Tarantino sinemasının özel filmlerinden bir tanesidir. Çok sevilmiştir, çok beğenilmiştir. Geliyoruz Quentin Tarantino'nun 9. filmine. 2019 yılı Bir Zamanlar Hollywood'da ile Tarantino hem Hollywood'un 1960'lı yıllarına bir saygı duruşunda bulunuyor. Hem 1960'lı yıllarda aslında sinemayı bambaşka bir çağa taşıyan Hollywood emekçilerine, Hollywood ünlülerine bir saygı duruşuna bulunuyor. Hem de o günkü Hollywood'a bir bakış atıyor. Tabii ki kendi tarzıyla. Ve yine Soysuzlar Çetesi'nde cebine koymuş olduğu tarihi gerçeklikleri bükme yeteneğini de yine bu filmde konuşturuyor. Yine çok ünlü oyuncular var. Brad Pitt, Leonardo DiCaprio, Margot Robbie. Ancak herhalde beklentiler çok yükselmiş olsa gerek. Bir zamanlar Hollywood'da Tarantino sinemasını sevenler, Tarantino ismini duyanların çok da beğenmediği filmlerden bir tanesi oluyor. Açıkça konuşmak gerekirse Tarantino sinemasının belirli zirveleri var. Evet, bu filmde bu zirvelerin biraz aşağısında kalmış durumda, ancak yine de gayet iyi bir film olduğunu söyleyebiliriz.
You sit there like a fucking baboon.
Ve 2019 yılından itibaren de Tarantino'nun 10. filmini hala bekliyoruz. Tarantino'nun 10. ve sonuncu filmi desek yeridir. Çünkü Tarantino daha önce defalarca yönetmenlik kariyeri boyunca 10 tane film yapacağını söyledi. 9 tane filmini yaptı. 10. filmiyle ilgili çeşitli haberler olsa da hala somut bir gelişme yok. Bizler de işte Tarantino'nun bu 10. ve sonuncu filmini merakla bekliyoruz. Anladığım kadarıyla da Tarantino da bu 10. ve sonuncu filmine çok büyük bir önem atfediyor olsa gerek. Sıkı çalışıyor. Ancak dediğim gibi henüz somut bir haber yok. Tarantino için bir sinema tutkunu olduğunu söylemiştik. Sadece yönetmen değil. Tarantino film yapımında yapımcı olarak da rol aldığı bazı filmler var. Bazı filmlerde senarist olarak da katkısı var. Örnek vermek gerekirse mesela herkesin o kült sahnesiyle aklında yer alan hani o Salma Hayek'in Yürüdü, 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 ayaklarını uzattı o tuhaf bir vampir filmi var ya, Gün Batımından Şafağa. Orada zaten Tarantino da kendisi de küçük bir rol alıyor. O filmin yapımcılarından. Daha sonra Hostel adlı korku gerilim ve vahşet adlı bir korku gerilim serisinin yine yapımcısı. Bir uzak doğu yapımı olan Hero filminin yapımcısı. Dolayısıyla böyle de bir özelliği var. Unutmadan şunu da söyleyeyim. Tarantino bazı filmlerinde kendine de küçük roller yazmaktan hiç geri durmuyor. Rezervuar Köpekler'inde küçük bir rolü var. Pulp Fiction'da küçük bir rolü var. Bunları da söyleyeyim. Yine senaristinden bahsetmiştik. Herhalde sinema ile ilgilenen herkesin hatırlayacağı Katil Doğanlar filmi var. Oliver Stone'un yönettiği, Woody Harrelson'ın da başrolde oynadığı. O filmin senaristi Tarantino. Ancak Tarantino senaryoyu yazdıktan sonra yönetmen Oliver Stone'la bayağı bir ters düşüyor. Ve Tarantino yönetmenin onun yazdığı sinemayı, senaryoyu anlayamadığını ve o senaryoyu uygun bir şekilde aktaramadığını düşünüyor ve aslında o filmden de nefret ediyor. Ve bu tartışmalar neticesinde de Tarantino ile Oliver Stone'un arasının açıldığını biliyoruz. Son sözü söylemeden önce kanalımda bir Tarantino hayranı olan Murat Kantarcı'nın Tarantino sinemasına biraz daha yakından ama özellikle Pulp Fiction'a çok çok yakından baktığı bir programımız var. Dilerseniz o programı da izlersiniz. Hatta bence o programı muhakkak izlemelisiniz. Gerçekten Murat Tarantino sinemasını ve özellikle Pulp Fiction'ı şahane bir şekilde yorumlamış. Böylelikle Tarantino bölümünün de sonuna geldik ve Yönetmen Sineması serisinde 3. bölümü tamamladık. Dilerseniz diğer bölümlere de göz atabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız, bildirim zili sesini açarsanız, bu bölüm ve diğer bölümlerle ilgili yorumlarınızı yazarsanız bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden bu desteğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Bir başka Yönetmen Sineması bölümünde ya da bir başka Saniyede 24 Kare bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok iyi filmler izlemeye devam edin. Görüşürüz.
Quentin Tarantino'nun bu kadar konuşulmasının, bu kadar sevilmesinin ve filmlerinin bu kadar ilgiye mazhar olmasının çeşitli nedenleri var. Bu nedenlerden bir tanesi de herhalde Quentin Tarantino'nun kimseye benzemeyen tarzı ve bu tarzını her filminde de göstermesi. Quentin Tarantino tarzı deyince aklımıza mizah, şiddet, abartı ve sıra dışı diyaloglar geliyor.